Hop! Komando komando. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Assassin's Creed Rogue'un yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Seriye kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz. Evet, bu alanı terk et. Evet. Ne yaptınız, ne ettiniz inşallah görüşmeli iyisinizdir inşallah maşallah. Öteki görev güzel bitti, hızlı bitti. Yaklaşık 16 dakika gibi bir sürede bitirmişim. Bakalım bunda ne olacak. Ama bu görevi tekrar etmiyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Güzel şekilde oynuyoruz. Bakayım komando kıyafetim nasıl? Vay anasını. Şu kıyafet yarıda kesilmeseymiş iyiymiş ama. Şapka mamka yakıyor. İşte bu.
We're in the Atlantic again.
Aha geldik.
Shay and the Templars are going after the assassin expedition.
Go team!
Yine geri dönmüş bulunmaktayız. Yardırın! Şimdi o aradan girebilecek miyiz? Sanmıyorum. Bence çarparız bir yerlere. Şuradan gidelim. Heh. Evet, başlayın zaten, başlayın. Bu kadar rüzgar var. Gemi savrulacak mı ne olacağı belli değil. Siz şarkı söyleyin. O eksik zaten. Niye yavaşladı bu? Selamlar selamlar. Hızlan oğlum, hızlan, bir şey gözükmüyor böyle. Şöyle, bu kamera açısı iyi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Sakin ol, çarpma bir yere. Oh, lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Daha demin buradan geçemez miydik? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oğlum bizim yörelerden bir şeyler okun ya. Sakın çarpma. Vallahi vururum. Dost most dinlemem, vururum. Yuhuu!
Salih abi! Selektör diyor ki yakayım. Lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bak gemiyle yanlıyorum şu an. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dalga nasıl böyle ya? Bu dalgalar beni çok korkutuyor. Lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hey! Haydi. Bizim yörelerden bir şey. Yok mu? Oo, şu öndeki ne güzelmiş. Ama bizden küçük. <laughs> Yaşasın kötülük. Hadi bakalım çarpışacak mıyız? Woohoo! Yok son anda. Az kaldı, az kaldı. 1200 metre dediğin nedir ki? Yarım saat sonra. Niye yavaşladın oğlum ya? He, düşman gemisi mi? Oo! Oğlum önümüze ne kırıyorsun? Babanın yolu mu oğlum? Vallahi neyse, insanlık bize kalsın. Adam ol, akıllı ol. Gel yarışalım gel. Gel yarışalım ha. Gel kapışalım gel. Korkak. Çok az kaldı hadi. Yalnız çok güzel bir yere geldik değil mi? Hakikaten baya baya güzel. Ubisoft bu manzara işini çok güzel yapıyor ya. Yine buzların arasına girdik.
Cargo adrift, Captain.
Senin gözün hep kargoda. Aldım hadi aldım. İçine kalmasın. Tütün aldım. Ne yapacaksın? Tütünle sarıp içeceğim mi?
The gallants and royals.
Yavaşlayın arkadaşlar. Şöyle sol yap. Yap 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 yap. Sol yap sol yap. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Hop yap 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 yap. Topla gel abi. Topla gel abi. Sağ yap biraz. Sağ yap.
I would say the danger has passed.
Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Gel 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 gel. Hop.
All sail.
Demir at.
Let the anchor go!
Komando komando. Oğlum şunu adam gibi koyun biraz. Aha orada. Hayır. <laughs> Yeter ya, yeter ya. Çık. Karizmatik giriş yapamıyoruz ya. Vay. Bu Man of War'un sahibi değil mi?
Master Cormac. To what do I owe the pleasure?
Master Cormac.
I was stopping to restock my ship when I heard the talented Captain Cook was here. We have a word.
Captain Cook. Captain Cook bugün yemekte ne var?
At your service, as always.
Aa, espriler espriler.
I'm looking for a man, Captain Louis Joseph Gauthier, Chevalier de la Vérendrye.
Captain Louis Joseph Gouter bilmem ne.
The Explorer. I have heard of him and his illustrious family.
O ilk bölümde bize yumruk atan herif olması lazım.
I must see him.
Onun böyle acayip ismi vardı.
Ah, <laughs> send him my regards.
Zaten kendisini istemem. Onu görmem lazım falan filan diyor.
Or not.
He sailed east a few days ago on a heading to Anticosti.
Bana şans ver abi, öldürürüm ben onu.
Indeed.
I would advise caution.
Kıyafet yakıyor yalnız ha.
I've been there before.
Then, I bid you good fortune.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha önce orada bulunmuştum, hadi.
I will be sailing past Conception Bay, should you require further assistance.
Much obliged.
Allah razı olsun. Haydi bakalım.
The Grandmaster is pleased, Shay, what you did in New York.
Heh.
Yeah, it's only a matter of time now before order is restored.
Sus konuşma. Şu dümen nasıl arkadaşlar? Yeni aldım, nasıl?
New York was never orderly, Gist.
Be, adam aşağı atladı. Dayı ne yapıyor aşağıda?
Hope gone.
Dayı!
Perhaps.
Ha, adam çıkamıyor, psikopat.
It couldn't have been easy for you, my lad, but you did what you had to do.
Şu Antikosti'ye gidelim. Hadi.
I keep telling myself that
Antikosti. O zaman hızlı!
We're almost rid of the assassins in New York, and it's not as if the Hellcat didn't try to make you wear a pine overcoat.
Haydi. Çok uzak değil ya. Az kaldı.
You had no other choice.
I chose to cast my lot with the Templars.
Hop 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 hop. Rüzgar bizi savuruyor ya.
And we are glad you did, Shay. Who knows? Had you not, you might have found yourself at the end of Master Kenway's blade.
Or yours.
That's the spirit. Look, Shay, by killing Hope, you not only saved yourself and half of New York from the assassin's poisons, you also learned the path we must take next.
Şunlara gireyim mi bodoslama? Oo. Ha, fazla değillermiş ya, sıkıntı yok.
Now our task is simple. Prevent a group of paper skull killers from destroying another city.
Selamlar selamlar selamlar.
All in a day's work.
A long day, Gist.
Not to be insensitive, sir, but what did you learn from the departed damsel?
Çok az kaldı, çok az kaldı.
That she's cleverer than I even thought.
Evet, geldik.
Her whole ruse was to give Liam time to get back to Chevalier.
There may be an alternate route to the west!
They must have already set sail to a new route.
Lan kim bombalıyor? Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Vallahi bomba atarım. Hayır hayır hayır.
Careful, Captain. These waters are closely watched by our enemies.
Yanaşma şunlara, yanaşma yanaşma.
We are clear, Captain.
Şuraya çek, şuraya çek. Çek, çek, köşeye çek, köşeye çek. Vallahi bombardımana tutarlar.
Anticosti is famed for its shipwrecks. They likely believed no one would venture into such dangerous waters.
Dur şurada, köşeye çek. Köşeye çek. Köşeye çekin arkadaşlar, köşeye çekin. Çekilin. Haydi. Allah'tan köşeye çekin dedim ha. Sizden bir daha bir şey isteyen. Girin gidin lan. Haydi. Yine mi, yine mi, yine mi? Yine mi kale ya? Yine mi kale ya? Hadi giy şu kıyafeti. Hop, sakin ol. Haydi. Hop. Şimdi şuradan çık. Evet, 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 evet. Şuradan, evet, evet, doğru. Çok güzel gidiyoruz.
Man stands before you in disgrace.
Sus konuşma.
Greed has corrupted his character and put our very livelihood in peril.
Şimdi buraya.
We bow to no law save our own.
Hayır oraya değil ya. Oraya değil ya.
Laws decree that any betrayal.
Ne yapmaya çalışıyorum ben şu an? Dümdüz yürüyemiyor musun? Şey. Ya şuna başka bir isim koysalardı. Şey ne ya?
Let this be a reminder.
Şöyle.
Obey the code.
Nereye gittiğimi de görmüyorum ki. Heh.
Back to your post.
İşte bu. Çık. Zıpla.
Mills deserved to swing. This place would be with redcoats if we hadn't found him out.
Hop. İşte bu.
Makes you wonder how many other rats riddle this island.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada? Artistik yapmayın bana.
I never thought I'd say this to a complete stranger, but I owe you my life.
Haydi hadi. Haydi serbestsiniz. Haydi hayatınızı kurtarın rica ederim. Bir şey değil ya. Her zaman bekleriz. Şaka her zaman beklemiyorum. Bir daha başınız sıkıştığınızda bana danışmayın. Sus ben yokum, ben yokum burada, ben yokum. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Ha, onun üstünde silah falan varmış. Araştıralım üstünde ne varmış. Hop. İyidir ya, 12 euro da iyidir. Şunlar yukarıda mı aşağıda mı? Aa oradan da gidiş varmış. Bir dakika. Hayır hayır şuradan. Hayır. Allah'ım yarabbim. Merdiven var, merdiven. Evet. Şimdi o adam arkası dönük. Ve o adamın... Hayır! Tamam. Şu herifi soyacağız. Haydi. Herifte harita varmış. Herifteki haritayı alacağız. Şuradan aşağı atlayabilirsek şöyle. Hop. Evet. Ben böyle profesyonelmiş gibi başlıyorum. En sonunda bölüm fail'le bitiyor. Arkadaşlar selamlar. Wow! Kafa atma, kafa atma, kafa atmayın bana. Bana kafa atmayın. Ha dur dur, yanlış yere durdum. Ya bir dakika ya, ben kaçmaya çalışıyorum zaten. Bir çekilin lan. Çekilin. Erkekliğin onda 9'u kaçmak zaten. Kaç.
These documents are nothing.
Hop, biri daha gitti. Buradan gerisi kolay. Hadi. Tamam, bu da gitti. Oo! Buradan gerisi kolay değilmiş. Benim canım niye bu kadar azaldı ya? Saçmalığa bak ya. Adam vuracak bizi, vuracak. Kaç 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 kaç. Kaç. Nefsi müdafaa bunların hepsi. Nefsi müdafaa. Ben size saldırmıyorum. Siz bana saldırıyorsunuz. Aa, koşuya sıkıştım. Oğlum bir vurulsak ölürüz. Koş.
Shoot him! Don't give him the satisfaction of
Lan oğlum dur dur, duvara sıkışma.
Got a good line on him.
You have nowhere to go.
Hadi. Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, bomba falan atmayın, ayıp.
Let him think he's losing us. Ready to open fire.
Terbiyesizlik yapmayın. Terbiyesizlik yapmayın. Terbiyesizlik yapmayın. Hayır! Hayır!
Do not leave him any breathing space.
Hayır!
Ready to open fire. Will fly. I see him.
Hadi vur şunu, vur vur. Git aşağı. Aşağı git, yürü git. Canım biraz olsun hadi.
Have got a good line on him.
Hayır, orada orada adam orada, adam orada.
Got a clear shot. Crow flies. I see him.
Al sana clear shot, al. Al, clear shot mı istiyorsun? Al. Al. Hayır, bırak onu, bırak. Onu bırak. Ya oğlum gerizekalı mısın? Adamı niye sırtlıyorsun? Ulan şey var ya. Acayip adamsın biliyorsun değil mi? Yürü yürü yürü. Kaç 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 kaç.
Let him think he's losing us. We'll surprise him soon enough. Keep running.
Şşş. Yok yok, burada kimse yok. Kimse yok burada, kimse yok. Kimse yok, yürüyün gidin. Canım dostum var ya, hepinizi öldüreceğim. Bekleyin biraz. Oh be. Ulan. Dur, bittiniz oğlum siz şimdi. Adama tekme attım ya. Gelin gelin, hepiniz gelin. Mülayim bomba atıp durma Mülayim. Hop. Güle güle. Son bir tane asker kaldı. Onu da şunu aldıktan sonra öldüreceğim. Al şunu. Gel buraya. İşte bu. Hiç kimseyi öldürmesek görevi %100 yapacağız.
Better head back to the Morrigan.
Vallahi ben onu yapmadan duramam. Zaten kaç kişi kaldı? Aa, adamı asmışlar, Allah rahmet eylesin.
Halt! We need...
Ya rahat durun ya. Haydi şuradan gidelim. Denizin ortasına kale yaparsanız olacağı budur. Psikopatın teki gelir saldırır. Evet. <laughs> Ya çık şuna ya. Lan bombardıman. Allah, Morrigan'ı bombalıyorlar. Lan koş. Koş, Morrigan elden gidiyor. Oğlum. Morrigan gidiyor. Koşsana. Ulan şey var ya şey. Nasıl bir herifsin sen ya? Nasıl acayip bir şeysin sen ya? Koş koş, atla atla, bir şey olmaz.
She's been found.
Aşağı düş, ölme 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 ölme. Aa, duvardan seke seke ölmedim. Koş. Oğlum Morrigan'ı çalıştırın. Çalıştırın çalıştırın.
Heavy damage, sir!
Hold fast!
Aa, bombalar niye ters yönden geliyor? Oha, iki yandan sıkıştırmışlar. Ne oluyor? Koş koş koş. Çık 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 çık. Çık. Bak oraya değil ya, oraya değil ya. Oraya biraz ciddiyet. Biraz ciddiyet istiyorum. Biraz ciddiyet. Çok az ciddiyet. Lan Van Helsing bir işe yara lan. Çekil önümden.
Loose main sail!
Yardırın.
We must leave, Shay!
You'll have no argument from me. Set sails! Make haste!
We're overmatched, sir!
Yardır yardır yardır. Aa, bu ne? Kaç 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 kaç.
Still can't get used to that. King George's men will take care of those pirates.
Kaç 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 kaç. Kaç, aa bizim arkadaşlar geldi, haydi.
We have our own battles to fight.
Bombalayın bombalayın.
Heading for a crash, sir!
Bir tane bile herif bırakmayın, bombalayın. Helal olsun. Önüme gelme. Önüme gelme. Aa! Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Helal olsun, helal olsun. Kendini siper etti bizim için, helal olsun. İşte dostluk bu. Oğlum kılıç balığı sen ne yapıyorsun orada?
Far closer escape than I'm comfortable with, but we have what we came for.
Haydi haydi.
Then we know where de la Verendrye's ships are headed?
Not quite, but we have the means to find out. We'll need Cook to interpret these maps.
Then we should set sail for the coast of Newfoundland.
Hadi lan, haritayı da aldık, hadi konuşmayın hadi. Beni göreve gönderin hadi. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Ne güzel tamamladık değil mi? O zaman arkadaşlar bu bölümde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kısa sürdü biliyorum. Öteki bölüm daha güzel sürecek. Yalnız görev durdu. Deniz hala akmaya devam ediyor. Orası bize biraz acayip olmuş. Neyse arkadaşlar, yeni bölümlerle görüşmek üzere. Hepinize güle güle.